Arkadaşlar merhabalar. Bu dersimizde çerçeve sistemlere geçiyoruz. Arkadaşlar yine bu konuda 3-4 tane veya 5 tane soru çözeceğim. Ve tabii ki basitten zora doğru arkadaşlar ilerleyeceğiz. Sorumuza geçelim. Soruda şekilde verilen sistemde mesnet reaksiyonlarını hesaplayınız. Kesit tesiri diyagramlarını çiziniz denmiş. Arkadaşlar sisteme baktığımızda burada bir sabit mesnetimiz ve bir tane de kayıcı mesnetimiz bulunmakta. Sistem izostatik bir sistemdir. Bu yüzden 3 denge denklemiyle çözebiliriz. Buradaki sabit mesnetimizde bir EY ve bir EX mesnet tepkisi bulunacak. Burada ise bir tane AY mesnet tepkimiz bulunacak arkadaşlar. Denge denklemlerimizi geçtiğimizde ne yapacağız? Toplam fx eşittir 0 dediğimizde sisteme baktığımızda arkadaşlar x yönünde ne var? Şuradaki yayılı yükümüz x yönündedir. Ne kadarlık yayılı yükümüz var? 8. Uzunluğu ne kadar arkadaşlar? 6. Şurada 6 verilmiş gördüğünüz gibi 6. Bu yüzden 8 çarpı 6 diyorum. Bu neye karşılık geliyor? Burada EX buna tepki veriyor gördüğünüz gibi arkadaşlar şu yönde. Yani bu yöndeki kuvvetlerle şu yöndeki kuvvetler birbirine eşit olması gerekiyor. O yüzden 8 çarpı 6 eşittir EX'tir arkadaşlar. O da eşittir ne olacak? 48 kilonewton olmuş olacak ve EX mesnet tepkimizi bulmuş olduk. Şimdi ise toplam F'yi yazalım. Toplam F eşittir 0 dediğimizde yukarı yönü ne var? AY ve EY var. AY artı EY. Aşağı yönlü C noktasında bir 120 kilonewtonluk tekil yükümüz bulunmakta. Yani AY artı EY eşittir 120 kilonewton olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar bir yere göre moment alıp AY ve EY'den birini çekebiliriz. Şimdi ben şuraya göre moment alırsam ne olur arkadaşlar? Gördüğünüz gibi burada EY'yi ve EX'i katmış olacağım. Yani işlem kalabalığı yapmış olacağım. Ama E noktasına göre ben moment alırsam eğer EX ve EY buradan geçtiği için x'i de hesaba katılmayacağı için daha az bir işlem yapmış olacağım arkadaşlar. Bu yüzden toplam moment E eşittir 0 diyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar ne yapalım? Saat yönünde çevirenleri bir yazalım. Ne var saat yönünde çeviren? Şu E noktasını şöyle saat yönünde çeviren. Bakın AY var. AY çarpı. Bunun dik uzaklığı gerekiyor. Yani şöyle bakın dik uzaklık değil mi? Şurası bunun dik uzaklığı olmuş oluyor. O da ne kadar? 9 kadarlık bir dik uzaklığı var.
Artı diyeceğim. Saat yönünde çeviren arkadaşlar şuraya dikkat edelim. Bakın. Buradaki bu yaylı yükün şu E noktasının E üssü noktasından üst taraftaki olan şu kısmı bakın fark ederseniz şuradan bir tepki uyguladığında saat yönünde çevirmeye çalışıyor. Ama E üssü noktasının altında kalan kısım ise E noktasına şuradan tepki verdiği için saat yönünün tersi yönde çevirmeye çalışacaktır. Zaten bunlar birbirini götüreceği için yani 3 ve 3 olduğu için yani birbirini götürecektir ama yine de yazalım. Ney? Saat yönde çevirenleri şu an yazıyorum ve ne olacak? Şuradaki 8 çarpı 3'lük kadar alandaki yaylı yük bunu saat yönünde çevirecektir. Ne olacak? 8 çarpı 3 yazacağım. Bu alanıydı. Bu tam ortadan etki edeceği için yani 3 bölü 2'den etki edeceği için o da ne olacak? Moment kolu olacak. Çarpı 3 bölü 2 diyeceğim bu yüzden. Neye eşit olacak arkadaşlar? Saat yönünde başka kuvvet kalmadığı için saat yönünün tersinde çevirenlere eşit olmak zorunda. Buradaki arkadaşlar şuradaki yaylı yükün diğer kalan yarı kısmı da bunu saat yönünün tersinde çevireceği için ne yapacağız onda? 8 çarpı 3 kadarlık alanı var. Çarpı 3 bölü 2 kadarlık da bir kuvvet kolu var. Artı burada arkadaşlar gördüğünüz gibi 120 kilonewton şuradan etki ettiğinde E noktasını saat yönünün tersinde çevirmeye çalışacaktır. O yüzden artı 120 çarpı bunun kuvvet kolu kaç olur? 3 olur. Ve böylelikle arkadaşlar ne yaptık? Denklemimizi yazdık. Şimdi eşitliğin sağ tarafını hesaplamadan önce arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki 8 çarpı 3 çarpı 3 bölü 2 şuradaki aynı ve biz bu ikisini götürelim. İşlem kalabalığı olması açısından sadece göstermek için yazdım. Ne yapacağız? 120 çarpı 3 diyeceğiz. Bölü buradaki 9'u karşıya bölü olarak atacağız arkadaşlar. Ve böylelikle AY'yi biz artı 40 bulduğumuz için yönümüzü seçtiğimiz yön doğru ve 40 kilonewton diyeceğiz. Ve yönü ne olacak? Yukarı yönlü olacak. 40'ı götürüp burada yerine yazdığımızın EY'yi çekebiliriz. EY de buradan arkadaşlar kaç çıkacaktır? 80 kilonewton çıkacaktır ve yönü de yine yukarı yönlü, seçtiğimiz yön pozitif çıktığı için seçtiğimiz yön doğru olacaktır ve böylelikle arkadaşlar mesnet tepkilerimizi bulduk. Buradan arkadaşlar şimdi diyagramlarımızı çizmeye geçebiliriz. Şöyle arkadaşlar hazırladığım diyagramlar, tablolarımızı alalım önümüze. Şöyle tam dik işte. Evet. Arkadaşlar öncelikle bizim çizeceğimiz ne? Bizim normal kuvvet diyagramımız. Normal kuvvet diyagramı arkadaşlar şu soldan başlayarak ilerleyerek gidelim. Şimdi bu çubuğa arkadaşlar Normal kuvvet olarak etki eden ne var? Buradaki 40 kilonewtonluk mesnet tepkisi var değil mi? Bakın şu yönde bir kuvvet uyguluyor. Arkadaşlar buradaki kesik çizgiler bizim bakış yönümüzü gösteriyor. Yani biz buna şu şekilde bakacağız. Yani şu şekilde. Peki buna bu şekilde baktığımızda arkadaşlar bizim soldan sağa doğru pozitif yönümüz neydi? Dışa doğrudu değil mi? Şöyle normal kuvvet olarak dışa doğru. Peki bu 40 kilonewton şuradan kestiğimde şu yönde içe doğru bir kuvvet oluşturmayacak mı? Bu yüzden bu 40 kilonewton ne olmuş olacak? Negatif bir ilerleme bize sağlayacak. Yani ne yapacağım? Ben buradan 40 kadar çıkacağım. Tabii eksiye gideceğiz arkadaşlar. Çünkü negatif oluşturacak. Ben buradan 40 kadar ineceğim. 40. Ve arkadaşlar burada yol boyunca, yani kiriş boyunca herhangi bir kiriş demeyeyim de çubuk boyunca herhangi bir normal kuvvetle karşılaşmadığım için şöyle geliyorum ve şu şekilde arkadaşlar eksi deyip burayı kapatıyorum. Şurası da 40 olmuş oluyor. Şimdi bundan sonra nereye geçiyorum? Üstteki çubuğa geçiyorum. Burada ne olacak arkadaşlar? Buna normal kuvvet olarak buradaki yaylı yük kadar bir normal kuvvet etkileyecek değil mi? Bu 40 artık buna bir kesme etkileyecektir. Çünkü ne? Şöyle şuna dik bir şekilde gelecek. Ama buradaki yaylı yüküm şu şekilde geleceği için arkadaşlar bir normal kuvvet etkisi yaratacaktır. O ne kadarlık arkadaşlar? 6 çarpı 8 48 kadarlık bir kuvvet uygulayacaktır. Normal kuvvet olarak. Peki ne? Bu yönlü olduğu için şu yönde bir, şuradan kestiğimde şu yönde bir tepki oluşturacağı için ve o yönünde negatif olduğu için yine buradan negatiften başlayıp şöyle şuraya da ne diyeceğim? 48 diyeceğim ve eksimi buraya yazacağım. Son olarak arkadaşlar nereye geldik? Şuraya geldik. Buraya geldiğinizde işte burası dikkat etmemiz gerekiyor. Buraya geldiğimizde şey yapmıyoruz arkadaşlar. Mesela 120 Newton etki ediyormuş. 120 kilonewton. Şuradan hemen etki edelim. Değil. Bakın buradaki 40 kilonewton da buradan bir tepki yaratıyor. Ne olacak yani? Siz 120'den 40'ı çıkartıp 80 kadarlık bir buraya normal kuvvet uygulatacaksınız. O da ne olacak arkadaşlar? Şöyle 80 kadar ve ne olacak? Bakış yönüm şu şekilde ve bu yönde bir kuvvet uyguluyor ve içe doğru bir tepki kuvveti oluşturacağı için negatiftir. Yani eksi tarafta arkadaşlar ne yapacağım? Şuraya eksi diyeceğim ve 80 diyeceğim. Ne olacak? Şuraya gelecek ve burada 80 kilonewtonluk bir tepkiyle karşılaşıp grafiğimiz, diyagramımız kapanmış olacak arkadaşlar. N grafiğini böylelikle çizmiş olduk. Şimdi sıra geldi V grafiğimize. Bu çubuğa baktığımızda arkadaşlar şu çubuğa, buna etki eden kesme kuvveti nedir? Buradaki yaylı yükümüzdür değil mi?
Ne olacak? Buradaki yaylı yük bir dikdörtgen yaylı yük olduğu için biz burada üçgen bir şekilde, yani lineer bir şekilde çıkmamız gerekiyor. Ne kadar çıkacağız? Tabii ki 6 çarpı uzunluğu 6, şuranın uzunluğu 6 çarpı 8 48 kadar bizim yukarı çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Evet, cetvel nerede? Evet. Şöyle ki arkadaşlar şuradan ne yapacağız? Tabii bu şöyle baktığımızda aşağı yönlüdür. Kestiğimizde yukarı yönlü bir kuvvet oluşturacaktır. Soldan sağa giderken benim aşağı yönüm pozitif olduğu için ve bu yukarı yönlü bir kuvvet oluşturduğu için ne olacak arkadaşlar? Bu negatif değeri alacak. Yani ne yapacağız? Buradan lineer bir şekilde, şuradan lineer bir şekilde nereye gideceğiz? 48'e gideceğiz arkadaşlar ve kuvvetimiz eksi olacak. Buraya geldiğimizde buraya etki eden ilk kesme kuvvetimiz nedir? Buradaki 40 kilonewtonluk kuvvettir değil mi? Peki bu 40 kilonewtonluk kuvvet nasıl bir kuvvet? Yukarı yönlü, aşağı yönlü bir iç kuvvet oluşturacaktır. Aşağı yön pozitiftir ve o yüzden ne olacak arkadaşlar? Biz burada 40 kadar bir yukarı çıkacağız. Ne yapacağız? Herhangi bir kesmeyle karşılaşana kadar devam edeceğiz. Geliyoruz ve nerede? 120 kilonewton'da bir kesmeyle karşılaşıyoruz ve bu yüzden ne yapacağız? Aşağı ineceğiz. Nereye ineceğiz? 40'tan 120 çıkarttığımızda tabii şurası artı 80'e inmiş olacağız arkadaşlar. Ve ne yapacağız? Buradan da burayı kapatacağız ve eksi diyeceğiz. Son olarak nereye geldik? Buradaki çubuğumuza geldik. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu. Bu yaylı yük buraya sanki şuradan, yani şu çubuk üzerinden bir tekil yükmüş gibi düşüneceğiz. Yani burada yaylı yük var da gelip burada üçgen bir şekilde inmeye çalışmayın arkadaşlar. Bunun toplamı şeklinde geleceğiz. Yani ne? Toplamı şeklinde bakış yönümüz şu şekilde olduğunda ne olacak? 48 kadarlık bir kuvvet etkileyecek ve bu da pozitif olmuş olacak değil mi? Ve böylelikle ne yapacağız arkadaşlar? Buradan da şuradan pozitif bir şekilde, yani şöyle pozitif tarafa doğru ne yapacağız? 48 kadar gideceğiz ve buradan aşağı ineceğiz ve buradan 48 kilonewton'la karşılaşıp arkadaşlar biz diyagramımızı kapatmış olacağız. Burası da ne olacak? Artı olmuş olacak arkadaşlar. Son olarak moment diyagramımıza geliyoruz ve en önemli diyagramımızdır zaten bu. Yani en önemli derken yani çizmesi biraz sıkıntılıdır. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz yine? Biz moment diyagramımızı çizerken biz kesme diyagramımızın alanlarından yararlanıyoruz. Ve soldan sağa doğru giderken negatif kesme negatif moment, pozitif kesme pozitif moment oluşturacaktır arkadaşlar. Şimdi şuradaki alan kadar benim burada ilerlemem gerekiyor. Buradaki alan ne? 48 çarpı şu an uzunluğu kaçtı? 6 idi. Yani 48 çarpı 6 kadar 48 çarpı 6 kadar değil. Bu üçgenin alanını hesaplayacağım için 48 çarpı 6 bölü 2 kadar arkadaşlar ne olacak? 144 kadar benim ilerlemem gerekiyor. Peki buradaki kesme kuvvetim az olduğu için benim burada eğimim 0 olacak değil mi? Şöyle olacak yani. Burada da bir kesme kuvveti olduğu için eğimim şu yönlü olacak. Yani biraz burada bir eğim olacak. Yani bu ne demek oluyor? Ben bunu şöyle içe doğru bir oval oluşturacak şekilde çıkmam gerekiyor. Ve buradan ne yapıyorum? Kapatıyorum. Neymiş bu? 144'müş. Eksi dediği için eksi olması gerekiyor. Arkadaşlar moment diyagramında dikkat etmemiz gereken şey şu. Moment yani çubuktan çubuğa aktarılır. Yani biz mesela burada geliyorduk 48 kapatıyorduk. Buradan 40 devam ediyorduk ya. Burada 144 geldik. 144 çıkacağız. Ha bir de neydi arkadaşlar? Bakış yönümüz bu yönlü olduğu için moment diyagramında bu taraf eksi, iç taraf artı olur. Normalde diğerlerinde iç tarafı eksi, dış tarafları artı almıştık değil mi? Burada ise dış tarafı eksi, iç tarafı artı alacağız. Ne yapacağız arkadaşlar? 144 kadar eksi olduğu için 144 kadar yukarı çıkmam gerekecek. 144. Ve burada neyle karşılaştım arkadaşlar? Pozitif bir kesmeyle alanıyla karşılaştım. O ne kadar arkadaşlar? 40 çarpı 6 kadar değil mi? Yani ben neredeyim? Eksi 144'teyim değil mi şu anda? Artı diyeceğim 40 çarpı 6. Nereye gitmem gerekiyormuş? 90'a. Bu dikdörtgen olduğu için lineer bir şekilde inmem gerekiyor değil mi? Lineer bir şekilde ben şuraya kadar gelmiş oluyorum ve burası ne olmuş oluyor? 96. Burası eksi olacak ve burası da artı olacak. Buradan sonra neyle karşılaşıyorum? Yine bir eksi alanla karşılaşıyorum ve bu yüzden eksi bölgeye doğru ilerlemem gerekiyor. O da ne olacak? 80 çarpı buranın genişliği ne kadar? 3. 80 çarpı 3 kadar olacak. Tabi neredeyiz şu anda? 96'dayız. Eksi 80 çarpı 3 kadar ilerlemem gerekiyor. Yine nereye gidiyormuşuz? Eksi 144'e çıkmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Buradan şu şekilde çizip nereye gidiyoruz? Şurası eksi olacak. 144'e gitmiş oluyoruz ve şurayı da kapatıyoruz. Ne yapacağız buradan da? Tekrardan buradaki momentimizi bir sonraki çubuğa aktaracağız. Yani 144'teyiz. Ve buradan sonra ne yapacağız? Şuradaki alan kadar aşağı ineceğiz. Çünkü neden? Pozitif ve pozitif bölgeye doğru gelmem gerekiyor. Çünkü bakış yönüm şu taraftan arkadaşlar. Ne olacak arkadaşlar? 48 çarpı neredeyim? 144'teyim. Eksi 48 çarpı 3 kadar aşağı inmem gerekiyor. Şurası 3. Şuradan görüldüğü gibi. Nereye iniyormuşum? Sıfıra iniyormuşum. Ve bu dikdörtgen olduğu için lineer bir şekilde inmem gerekiyor. Ve böylelikle arkadaşlar gördüğünüz gibi moment diyagramımız da kapanmış oldu. Tabi burası ne olacak? Dış tarafta olduğu için eksi olmuş olacak.
Arkadaşlar güzel bir sorudu. En azından bir hani diyagramlar hakkında bir fikir sahibi olmuşuzdur. İlerleyen sorularda da daha da pratik yapıp bu konuyu inşallah birlikte halledeceğiz. Herkese kolay gelsin.